Liderlik, liyakat ve yönetim eğitmeni Yaşar Ateşsoy'un bilgiyle, sevgiyle, liderlik bakışıyla. İnsandaki Derya'ya Yolculuk kanalı Liderya'ya hoş geldiniz.
Merhaba saygıdeğer gençler, ben Yaşar Ateşsoy. Yayındaki bugün altı Haziran iki bin yirmi Cumartesi. Aynaya bakmaya ve görmeye devam ediyoruz. Doğru iletişimde ayna çok önemli ve değerli bir imgedir, simgedir ve bilhassa yaşayan metafordur. Aynaya bakmayı, aynada görmeyi ve aynalamayı doğru öğrenip baş yapabilirsek, doğru iletişim becerilerimizi geliştirmeyi ve güçlendirmeyi de başarmış olacağız. Çünkü hayat bizim için tam bir aynadır. Dünya bir aynadır ve biz hayatta ilgilendiğimiz her şeyiyle aynalamayı başardıkça uyumlu iletişim sağlayabiliyoruz. Burada kullandığım aynalama kavramını aklınızda tutmanızı rica ediyorum. Saygıdeğer gençler, Türkçe'de ayna, Arapça'da mirat ve aynı kökten gelen İngilizce'de de mirror kelimeleriyle ifade edilen ayna, görmek ve görünmek, göstermek ve görünmek anlamını içeriyor. Birinci önceki sohbetimizi tamamlarken kaç tür ayna olduğundan ve bir camın nasıl ayna yapıldığından bahsediyorduk. Bakınca olduğumuzdan daha büyük gösteren çukur aynalar, küçük gösteren tümsek aynalar ve olduğumuz gibi gösteren boydan boya dümdüz ve düzgün gösteren düz aynalar. Peki başka aynalar var mıydı? Elbette dikiz aynası var mesela. İleri giderken geride bıraktığımız şeyleri ve bizi takip edenleri görmek içindir. Tarih bizim için bir dikiz aynadır. Ve hayatın ileri doğru yaşandığını, yolun hayatın ileride olduğunu gösterir. Başka aynalar, mesela mikroskopta, teleskopta, uzay dürbünlerindeki ayna düzeneği. Onlar da uzaktakileri yakınlaştırıp küçük olanları, gözümüzle göremediklerimizi görmemizi sağlayan Aynalardır. Kitaplar, gazeteler, televizyon, internet, okul, meslek, sanat, iş yeri, bütün dünya, evren, her birisi sırlayanların sırladığı birer aynadır. Şimdilerde cep telefonu ve bilgisayar ekranlarında kullandığımız oluyor elbette. Umuyorum ki bu aynaları ve bir cam nasıl ayna yapılıyor sorusunu araştırdınız ve bu sohbete hazır geldiniz saygıdeğer gençler. İlgili kaynaklara baktığınızı tam, tahmin ediyorum. Ve öğrendiniz ki bir cam bir yüzüne uygun tekniklerle, yöntemlerle bir kimyasal madde kaplanarak ayna yapılıyor. O kimyasal maddeye camcılık ve aynacılık mesleğinde sır deniliyor. Yapılan işleme de sırlamak deniliyor. Bir cam sırlanınca ayna oluyor yani. Burada altını çizmenizi istediğim nokta, camın kimyasal madde ile kaplanmadan önce bir yüzünün uygun bir zımpara ile silinmesidir. Camın bir yüzü bir zımpara ile sırlanıyor, siliniyor, düzeltiyorum, ve sır kaplanmaya hazırlanıyor. Çok önemli bir işlem bu. İleride arkadaşlık ve dostluk ilişkilerinde sır paylaşımı konusunda bu işlemi kullanacağız. Bir arkadaşınıza sırrınızı vermeden önce bir işlem yapmanız gerekiyor. Onu hatırlatacağım. Ve birbirini sırlayan canlar da camlar gibi birbirinin aynası haline geliyor. Aile, arkadaş, dost birbirine sırdaş olurlar da onun için söylenmiştir. Can cana, yan yana yaşayabilmek için. Aile, arkadaş, dost, sevgili, sır, sırdaş, özellikle medya hesap şifre sırlarımızı paylaştığımız insanlar, kelime ve kavramlarını ilerleyen sohbetlerimizde ayrı ayrı ve özellikle konuşacağız. Hayat yolculuğunda yalnız yürümüyoruz çünkü. Değil mi? Saygıdeğer gençler, söze başlarken söylemiştim. Ayna ile iletişim Aynada iletişim kurabilmek çok önemlidir. Çünkü nerede ve kimin tuttuğu, nasıl bir aynaya, nereden ve nasıl, niçin bakıyoruz? Nasıl bir ışıklı ortamda hangi gözle bakıyoruz? Ve neyi görmek için bakıyoruz? Ve bakınca ne gördüğümüzü anlayabilmemiz ve anlatabilmemiz çok önemlidir. Burayı tekrar ediyorum. Not alırsanız sevinirim. Nerede ve kimin tuttuğu, nasıl bir aynaya, nereden, nasıl ve niçin baktığımız, nasıl ve nasıl bir ışıklı ortamda, ne kadar bir aydınlıkta, hangi gözle baktığımız ve neyi görmek için baktığımız ve bakınca ne gördüğümüzü anlayabilmemiz ve anlatabilmemiz çok önemlidir. Bu yolculukta daima aklımızda tutmamız gereken önemli bir gerçek daha var. Nasıl bir ayna ve hangi ayna? Mesela cep telefon ekranında mı? Kamerasında mı? Ve nerede? Yani ayna kimin elinde? Sen kendini görmek için baktığında telefon çalıyorsa mesela veya mesaj gelmişse kendine bakmaktan vazgeçiyor musun? Senin için hangisi öncelikli ve önemli ve değerli? Peki nasıl bir ayna? Boy aynası mı? Makyaj aynası mı? Ya da baktığın aynada arka duvardaki aynayı da, yani enseni de gösteren berber kuaför aynası mı? Saygıdeğer gençler, hayat yolculuğunda bütün iletişimlerin mutlaka bir amacı vardır. Niçin bakıyorum? Neyi görmek istiyorum? Niçin konuşacağım? Kime ne söyleyeceğim? Niçin söyleyeceğim? Ne duyabilirim? Nasıl söyleyeceğim? Hangi dili kullanacağım? Gibi. Mesela aynaya niçin bakıyorum? Saçını taramak, makyaj yapmak, sivilcelerini patlatmak için mi? Gençliğimizde çok yaptık bunu. Bunların hangisini yaparken bakarsan bak aynaya, Saçtan, giderek kocamanlaşan burundan ve jiletle kazımak isteyeceğin kadar nefret ettiğin sivilcelerden başka bir şey göremez olursun. Saatlerce bakarak hem de bir sivilceyle, bir saç biçimiyle, kirpik, rimel, ruj uyumu için uğraşırken gözlerinin rengini hatırlamayanlar var, biliyor musunuz? Mesela sen gözünün rengini hiç merak ettin mi? Bir sivilceyle uğraşırken kendini gördün mü? Saygıdeğer gençler, bir önemli husus da şudur. Bakmak ve görmek sadece ve yalnızca göz ile değildir. Günlük hayatta kullandığımız şu sözlere bir dikkat eder misiniz? Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Al bakayım, ver bakayım, dinle bakayım, söyle bakayım, kokla bakayım, tadına baktın mı, dokun bakayım. Bu eylemlerin anlamında özün göz ile işbirliği vardır. İleride konuşacağız bunları. Ve sözü nereye getireceğim? Liderlik bakışına. Liderlik bakışı kavramının anlamını bir sonraki buluşmamızda anlatmayı planlıyorum. İki soru bırakıyorum size. Sadece gözümüzle mi bakar ve görürüz? İki, büyümek nedir? Ve aynaya her baktığında büyüdüğünü görebiliyor musun? Baktığın aynalar sana bunu gösterebiliyor mu? Fark ettiriyor mu? Anlatıyor mu? Nasıl? Bugünlük bu kadar. Aynaya baktıkça, her aynaya baktıkça söylediklerimi tekrar tekrar hatırlıyorsunuz ve düşünüyorsunuz, biliyorum. Bunun için size daima müteşekkir olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlayışınız için teşekkür ederim. Allah sizi var eylesin. Ailenize ve Türkiye'ye yar eylesin.
Liderlik, liyakat ve yönetim eğitmeni Yaşar Ateşsoy'un LİDERYA kanalında insandaki deryaya yolculuğumuza yoldaşlık ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Birlikte yolculuğumuz devam ediyor. Haberle, bilgiyle, sevgiyle.